Öztürk, Hüseyin Ramazan Mutlu, Genco Furkan Güler, İbrahim Esen.
Her yıl Nisan ayında buluşuruz yeniden. Koş kızlar eğlen koş şenlik
İlk defa Bursa'da Hentbol Süper Ligi'nde ikinciliği aldık. Bursa'ya ikinciliği Nilüfer Belediyespor taşındı ilk defa. Ama yine ilk defa Süper Kupa şampiyonluğunu da Nilüfer Belediyespor'umuz aldı. Onları büyük bir coşkuyla, yürekten sevgiyle kucaklamanızı ve alkışlamanızı istiyorum.
Desteğini hiçbir zaman esirgemeyen başkanımıza, kulüp başkanımıza, ekibime, sporcularıma, aileme çok çok teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı bir kadın olarak tanıdığınız için söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Çok çok teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun.
Engelleri spor ile aşarız.
Türkiye.